Bugün şeftali kabuklarından çok güzel nefis bir meyve suyu yaptık arkadaşlar. İsterseniz sıcakken kavanozlara koyup vakumlayarak kışa da kaldırabilirsiniz. İsterseniz yemeklerin yanında veya günlük çocuklarınıza da içirebilirsiniz. Çok nefis ve lezzeti de harika oldu. Fazla şeker istemeyen o kadar nefis bir meyve suyu oldu ki hemen 5 dakikada yapabileceğiniz meyve suyuna istediğiniz meyveleri karıştırarak ya da sade tek bir meyve çeşidinden de yapabilirsiniz. Farklı meyveleri de karıştırarak bu meyve suyunu hazırlayabilirsiniz. Tadı, lezzeti de o kadar şahane oldu. Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok nefis, güzel ve kolay bir meyve suyu hazırlayacağız. Bu meyve suyunu şeftalinin kabuklarından yapacağım arkadaşlar. Yaptığım şeftali reçelinin kabuklarını değerlendireceğimi söylemiştim. Atmadım ve çok nefis bir meyve suyu hazırlayalım. Biraz da üzüm ve elma da ekleyeceğim. Bu hazırlayacağımız meyve suyu isterseniz kışa da kaldırabilirsiniz. O kadar lezzetli ve güzel oluyor. Hemen tencereme şeftali kabuklarını alıyorum ve üzerine dilimlediğim elmayı ekledim. Biraz da üzüm ekliyorum. Elinizde varsa daha farklı, daha çok çeşitli meyveler de ekleyebilirsiniz bu meyve suyunu yaparken. Hemen ocağıma alıyorum. Bu arada yaptığım şeftalinin reçellerini de göstereyim arkadaşlar. Bu kadar güzel oldu. Rengi de harika. Ve daha üzerine sıcak su koyuyorum. Üzerini kapatıncaya kadar suyu ekliyorum. 5-6 dakika kaynattıktan sonra hemen biraz şeker ekliyorum. 3 kaşık şeker ekleyip 2-3 dakika daha kaynatıyorum. Meyvelerimiz de tamamen pişti. Şöyle bir daha karıştıralım. Evde meyve suyumuzu yaparken içine renkli meyveler de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Karpuz veya mürdüm eriği gibi böyle meyveler de ekleyip daha renkli yapabilirsiniz. Şekeri de eridikten sonra altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Meyveler kaynadıktan sonra ılık hale getirdim ve blenderdan geçireceğim. İçinde üzüm ve elmanın da iyice yumuşadığını görüyoruz arkadaşlar. Meyve suyunu blenderdan geçirdikten sonra pürüzsüz hale geldi ama yine de ben süzeceğim biraz. Her ihtimale karşı tortuları kalmasın diye süzgeçten geçirelim meyve suyumuzu. Biraz aslında sulandırabilirdik. Biraz katı olmuş.
Süzme işlemini tamamladık. Meyve suyumuz hazır. Meyve suyumuzu süzdükten sonra günlük içmek için sürahimize koyalım. İsterseniz bu şekilde bu meyve suyunu ısıtıp kaynar olarak kavanozlara da koyabilirsiniz. Şöyle bir sürahiye koyup sofraya getirip harika bir içecek olarak hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten şahane oldu. Eklediğim şeker de tam oldu. Fazla da şeker istemeyen bir meyve suyu yaptık. Tekrar şöyle doldurana kadar koyalım meyve suyumuzu. Lezzetiyle, görüntüsüyle harika bir meyve suyu yaptık arkadaşlar. Sizler de mutlaka farklı meyvelerle de deneyebilirsiniz. Hem yapımı kolay hem de fazla malzeme gerektirmeyen harika bir meyve suyu. Gerçekten süper oldu. Lezzeti de harika. Sofralarınızda bulundurmak isteyeceğiniz enfes bir meyve suyu oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten lezzeti de harika oldu. Yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.